Biliyor musunuz sevgili Freud, bugünkü danışanlarımın çoğu SosyalMedya bağımlılığından şikayet ediyor. Sürekli beğenilme ihtiyacı, onaylanma arayışı. Ben bunu kolektif bilinç dışının modern tezahürü olarak görüyorum. İnsanlar, arketipsel ihtiyaçlarını artık dijital platformlarda arıyor.
Yanılıyorsunuz dostum Jung. Bu beğenilme ihtiyacı tamamen çocukluk döneminde anne baba onayı alamayan bireylerin bastırılmış duygularının yansıması. Narsisistik ihtiyaçların dijital platformlarda tatmin arayışı, her like, her beğeni aslında ebeveyn onayının yerini alıyor.
İşte tipik Freudian yaklaşım. Her şeyi çocukluk travmalarına bağlıyorsunuz ama insan ruhu çok daha karmaşık. Modern insan anlam arayışında. Kolektif bilinç dışındaki kahramanlık arketipine bakın, her influencer aslında modern bir kahraman arketipi sergiliyor.
Sevgili Jung, uygarlığın huzursuzluğunda da yazdığım gibi, medeniyet geliştikçe insanın içgüdüsel tatmini kısıtlanıyor. Bu influencerlar sadece libidinal enerjinin yüceltilmiş hali, cinsel ve saldırgan dürtülerin toplumsal olarak kabul edilebilir bir forma dönüşmesi.
Yine cinsellik. Oysa ben Kırmızı Kitap'ta açıkça gösterdim ki, insan psişesinin çok daha derin katmanları var. Bugün bir danışanım rüyasında sürekli uçurumdan düştüğünü görüyormuş. Siz buna da cinsel bir anlam yükleyeceksiniz mutlaka.
Elbette, Rüyalar kitabımda detaylıca açıkladım. Düşme rüyaları açıkça cinsel içeriklidir. Ancak asıl mesele, modern insanın bastırma mekanizmalarının güçlenmesi.
Size bir şey soracağım. Bugünün gençleri neden bu kadar mitolojiye, fantastik hikayelere düşkün? Harry Potter'dan tutun, Game of Thrones'a. Bu arketipsel sembollerin modern yansıması değil mi?
Bunlar sadece çocukluk fantezilerinin yetişkin hayatta devamı. Ödipal kompleksin modern tezahürleri. Büyülü güçlere sahip olmak isteyen çocuğun anne babaya karşı duyduğu güçsüzlüğün telafisi.
Peki ya spiritüalite? Modern insan neden bu kadar çok meditasyona, yogaya, mindfulness uygulamalarına yöneliyor?
Din bir yanılsamadır dedim hep. Bu modern spiritüalite de aynı yanılsamanın yeni formu. İnsanın çaresizlik karşısında baba figürüne sığınma ihtiyacı.
Hayır Freud, bu içsel bütünlük arayışı. İnsanın benliğini keşfetme yolculuğu, self arketipinin kendini gerçekleştirme çabası, belki de modern psikolojinin her ikimizin görüşlerinin sentezine ihtiyacı var.
Olabilir. Ama yine de sevgili Jung, insan psişesinin temelinde cinsellik yatar.
Ve kolektif bilinç dışı, sevgili Freud. Ve kolektif bilinç dışı, bakın şu kliniğin bekleme salonundaki insanlara, hepsi farklı kültürlerden, farklı yaşamlardan geliyor. Ama ortak korkuları, ortak sembolleri var. İşte bu kolektif bilinç dışının kanıtı. Tüm insanlığın ortak psişik mirası.
Ama bu ortaklık sadece benzer çocukluk deneyimlerinden, benzer aile yapılarından geliyor olabilir.
Hayır, çok daha derinde. Bir Eskimo'nun rüyasıyla, bir Afrika yerlisinin rüyasındaki ortak sembolleri nasıl açıklayacaksınız? Anne arketipi, gölge arketipi, yaşlı bilge adam. Bunlar tüm kültürlerde var.
İlginç örnekler veriyorsunuz. Peki modern dünyada bu arketipler nasıl ortaya çıkıyor?
Her yerde. Süper kahraman filmlerindeki karakterler hepsi birer arketip. Örneğin Iron Man'de persona arketipini, Batman'de gölge arketipini görüyoruz. İnsanlar bu hikayelere neden bu kadar bağlanıyor sanıyorsun?
Çünkü çocuksu fantezilerini,
Hayır, hayır. Çünkü bu karakterler kolektif bilinç dışımızda zaten var olan arketiplerin modern yansımaları. Bakın şu dating uygulamalarına, insanlar eş seçerken bile arketipsel figürler arıyor. Anima ve animus projeksiyonları.
modern teknoloji ve sosyal medyanın yarattığı yalnızlık da cabası. İnsanlar gerçek ilişki kuramıyor.
İşte bu noktada size katılıyorum. Ama çözüm sadece cinsel dürtülerin analizi değil. Modern insan individuasyon sürecini tamamlayamıyor. Kendi gölgesiyle yüzleşemiyor, personasının arkasına saklanıyor.
İndividüasyon mu? Ben buna ego gelişimi diyorum.
Ego sadece buzdağının görünen kısmı. Altında koca bir kolektif bilinç dışı var. İnsanlığın binlerce yıllık sembolik mirası. Şu an bir danışanım var, teknoloji bağımlısı. Ama rüyalarında sürekli ormanda kaybolduğunu görüyor. Bu doğa arketipinin çağrısı değil mi?
Ya da modern yaşamın yarattığı nevrozların.
Modern yaşam arketipsel ihtiyaçlarımızı bastırıyor, evet. İnsanlar inisiyasyon ritüellerini kaybetti. Erginlenme törenlerinin yerini Instagram'da beğeni almak aldı.
Peki ya sanal gerçeklik, metaverse? Bunlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bu tam da mandala arketipinin teknolojik tezahürü. İnsan psişesinin bütünlük arayışı ama tehlikeli bir yol. İnsanlar gerçek bireyselleşme sürecinden kaçıyor.
En azından burada hemfikiriz. Gerçeklikten kaçış
Biliyor musunuz? Belki de modern psikolojinin sizin libido teorinizle benim arketip teorimin bir sentezine ihtiyacı var. İnsan hem bireysel hem kolektif bir varlık sonuçta.
ve her ikisi de bilinç dışının farklı katmanları.
Tam da böyle. Modern insan bu katmanların hepsini anlamak zorunda.
Aksi halde bu yaygın anksiyete, bu varoluşsal boşluk devam edecek. Son danışanlarımdan biri ben kimim sorusuna cevap arıyor, sosyal medyada sahte personalar yaratıyor. Oysa asıl keşfetmesi gereken kendi self'i.
Ben buna benlik bölünmesi derdim.
Siz her şeyi patolojikleştiriyorsunuz sevgili Freud. Oysa bu arayış normal, İnsan ruhu bütünlük arıyor. Kolektif bilinç dışıyla bağlantı kurmak istiyor.
Belki de insanlık yeni bir evrim sürecinde. Dijital çağın psişesi.
Ve bu psişeyi anlamak için hem sizin içgörülerinize hem de kolektif bilinç dışının derinliklerine ihtiyacımız var. Son zamanlarda ilginç bir gözlemim var. İnsanlar artık rüyalarını bile hatırlamak istemiyor. Bilinç dışını reddetmek, modern yaşamın bir parçası haline geldi.
İlginç bir nokta. Hastalarım da sürekli meşgul olduklarını söylüyor. Bu meşguliyet, kendileriyle yüzleşmemek için bir savunma mekanizması olabilir.
Tam da bu noktada farklı düşünüyorum. Bu bir savunma değil, aksine bir arayış. Modern insan o kadar çok uyarana maruz kalıyor ki, içsel sesini duymakta zorlanıyor.
Peki ya bu uyaranlar, bastırılmış dürtülerin yeni bir tezahürü değil mi? Belki de teknoloji, bastırma mekanizmalarımızın güncel bir formu.
İlginç bir yorum. Ama şunu düşünün, İnsanlar neden sürekli telefon ekranlarına bakıyor? Belki bu davranış, kadim mitoslardaki ayna motifinin modern bir yansımasıdır. Teknoloji, kişinin kendisiyle yüzleşmesinin yeni bir aracı olabilir.
Mitolojiden kaçıp daha somut nedenlere odaklanmayı deneseniz, insanlar ekranlara bakarak sadece gerçeklikten kaçıyor. Bu, haz ilkesinin dijital bir yansıması.
Yanılıyorsunuz. Bu kaçış değil, bir arayış. Parçalanmış benliklerini dijital dünyada birleştirmeye çalışıyorlar.
Modern depresyonun temelinde belki de bu parçalanma yatıyor. Ego, hiç olmadığı kadar çok parçaya bölünmüş durumda.
İşte bu konuda hemfikiriz. Ancak çözüm bu parçalanmayı kabul etmekte yatıyor. Modern insan, çoklu benliklerini kucaklamayı öğrenmeli. Tıpkı mitolojilerde kahramanın parçalanıp yeniden bir bütün olma yolculuğunda olduğu gibi.
Bu tehlikeli bir yol. Benliğin parçalanması, psikozun kapılarını açabilir.
Ya da tam tersine yeni bir bütünlüğün kapısını. Modern depresyon bu dönüşüm sancılarının bir işareti olabilir.
İlginç. Peki sosyal medyadaki sahte mutluluk gösterileri hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bu, kolektif personanın yeni bir formu. İnsanlar artık yalnızca terapistlerine değil, tüm dünyaya maske takıyorlar.
Belki de ilk defa size katılıyorum. Modern insan hiç olmadığı kadar çok maskeli bir balo yaşıyor.